Buluşturdunuz. Ama e, asıl olan şudur. İçinde bulunduğumuz sürecin gerçekleri var. Bu süreçlerin gerçekleri de Türkiye'nin artık bu şartlarda yaşamayı kabul etmediği, daha ahlaki, daha sosyal, daha demokratik, daha hukuk açısından, daha, daha vicdanı açısından müreffeh bir zamanı arzuladığı net bir şekilde ortadadır. Ülkeyi yönetme gayreti ve çabası içerisinde olan, ülkenin geleceğine talip olan insanların susturulması değil, daha özgürleştirilmesi, daha dirayetli konuşturulması ve toplumla buluşmasının sağlanması en mantıklı işlerden birisidir. Tarih, hani ders almayanlar ders alınsaydı tekerrür eder miydi? Tarihi tekerrür ettirmeyelim. Bu insanların önünü açalım. Bu insanları hapishanelere kapatmak, bu insanların ağzına bant vurmak kimsenin işine yaramaz. Aksine toplumumuzun da zararına olur. Bu dileklerle hem on dokuz Mayıs'ı kutluyorum. İçinde bulunduğumuz Mayıs ayını hep beraber mutlu mesut yaşamak istiyoruz ki bütün ömrümüz öyle olsun. Sağlık ve sıhhat diliyorum. Tekrar Son Mühür ailesine ve sizlere çok teşekkür ediyorum.